Şu an devlet büyüklerimizle, büyüklerimizle Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakanı, Cumhurbaşkanı tüm siyasi organlarıyla birlikte hep beraber keselim ve alkışlarla hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Yakın Doğu Üniversitesi Tıp Fakültesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi törenle hizmete açıldı. Hastanenin açılış törenine Cumhurbaşkanı Derviş Eroğlu, Meclis Başkanı Hasan Bozer, Başbakan İrsen Küçük, Türkiye Devlet Bakanı ve Başbakan Yardımcısı Cemil Çiçek, Yüksek Mahkeme Başkanı Nevvar Nolan, Ana Muhalefet Cumhuriyetçi Türk Partisi Birleşik Güçler Genel Başkanı Ferdi Sabit Soyer, bazı bakanlar, milletvekilleri, yirmi Temmuz kutlamaları için gelen konuk heyetler ve davetliler katıldı. Hastanenin gezilmesi sırasında basına haber lazım diyen Cemil Çiçek'e de kendi isteği üzerine tansiyon ölçümü yapıldı. Açılışta konuşan Cumhurbaşkanı Derviş Eroğlu, yirmi Temmuz Mutlu Barış Harekatı'nın otuz altıncı yıl dönümünde böyle bir eserin açılışını yapmanın kendisini onurlandırdığını ifade ederek Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin temellerinin bu eserlerle daha da sağlamlaştığını belirtti.
Açılışını yapıyoruz. İlk Kıbrıs'ta, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde tıp fakültesinin binası, üniversite binası zaten tamamlanmış, kadroları şekillendirilmiştir. Dolayısıyla yirmi Temmuz'un otuz altıncı yıl dönümünde böyle bir eserin açılışında bulunmak beni onurlandırmaktadır. Çünkü yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dörtte gerçekleşen Mutlu Barış Harekatı'nın yarattığı coğrafya üzerinde kurmuş olduğumuz devletin temelleri bu gibi eserlerle daha da sağlamlaşmakta. Her eser Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için bir harç özelliğini taşımaktadır. Ülkeye hizmet, devlete hizmet işte budur. Bu gibi yatırımlarla, bu gibi kalıcı yatırımlarla kendi ülkenize, kendi devletinize, kendi insanınıza hizmet etmiş ol-, oluyorsunuz.
Hastaneyi daha önce ziyaret ederek doktor gözüyle baktığını anımsatan Cumhurbaşkanı Eroğlu, bugün hayal bile edemeyeceğiniz teknolojik ürünlerin bu hastanede varlığını gördüm, bu bence fevkalade önemlidir dedi ve kanser hastalarının artık Güney Kıbrıs'a gitmesine gerek kalmadığını söyledi.
Sanayimizin ihtiyacı olan
Başbakan İrsen Küçük de üniversite ve turizm sektörünün öne çıkması ve bu sektörlere ağırlık verilmesini önemsediklerine işaret ederek ayrı bir değer olarak nitelediği hastanenin açılışını böyle bir günde yapmanın onurunu yaşadığını söyledi.
ve bu
Türkiye Devlet Bakanı ve Başbakan Yardımcısı Cemil Çiçek de konuşmasında bir yatırımın hem temelini atıp hem de açılışını yapmanın her siyasetçiye nasip olmadığını belirterek temelini birlikte attıkları hastanenin açılışını da birlikte yapmanın ayrıcalığını yaşadığını kaydetti. Yakın Doğu Üniversitesi Mütevelli Heyeti Başkanı İrfan Günsel ise bin dokuz yüz seksen sekiz yılından bugüne kadar üniversite bünyesinde birçok yatırım yapıldığını anımsatarak son olarak da sağlık alanında yaptıkları yatırımlarla en üstün sağlık hizmetlerini halkın ayağına getirdiklerini kaydetti.
üstün devlet Sabahleyin
Yakın Doğu Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ümit Aslan da verdikleri sözü tutarak hastaneyi en üst donanımla hayata geçirmenin mutluluğunu yaşadıklarını ifade ederek bunu Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanıtılması açısından da önemli bulduklarını kaydetti.
için
Yakın Doğu Üniversitesi kampüsü içinde elli beş bin metrekare kapalı alana sahip hastane, iki yüz dokuz tek kişilik hasta odası, sekiz ameliyathane, yirmi dört yoğun bakımla on yedi yeni doğan yoğun bakım ünitesiyle bütün testlerin yapılabileceği kapasitede laboratuvar, tıbbi görüntüleme ve tanı olanaklarıyla uluslararası düzeyde özel hastane konseptinde işletilecek. Bu arada açılış konuşmaları sırasında rahatsızlanan Yüksek Mahkeme Başkanı Nevvar Nolan hastanede tedavi altına alındı.